Normalde harç yaptığımız zaman buralardan hava alamıyor. Harçta üstünü belli bir süre sonra harç çatlamak zorunda kalıyor. Sonra ondan yeniden tadilat. Ama bunda tamirat tadilat bile yapmış olsak iki tane vidaya ve çiviye bakıyor. Sökümü de kolay, takımı da kolay. Yani bu e, harçlı sistemden bahsedersek işçilik harçlı sistem bunu on katına sayılır. En az on katı.
Evet.
Yani bu sistem harca göre çok çok basit.
Harcıyı aşağıda yap, yukarı kovayla çek.
Tabii kovayla çek, yeniden malayla malala yani.
Dök, oldu olmadı.
Kovayı taşırken kiremiti kır.
Riskli ağır.
Yani bu şimdi bu sistem görüyorsunuz yani bir tane vidanın bir tane çivinin gözüne bakıyor. Yani ne kadar basit bir işçilik.
Bir kaldıralım ustam orayı bakalım.
Yani şöyle normalde buraya vida da atabiliriz. Yani şunu çakmasak da olur, çaksak da olur ama bu sabitleyici. Bu zaten esas nokta burası.
Burada esas nokta herhalde iki tane buraya vida atmak aslında.
Evet. Vida.
Şu şart değil ama siz buraya çivi attığınız için bu da buraya kafi gelmiş.
Evet. Yani bunu, bunu da e, çakmak istedim ki hani oynamasın diye. Normalde bu ikisini bağladığımız zaman zaten otomatik olarak bunu sıkıyor buraya. Sıktığı zaman da üsttekini getirip itekleyip bastırıyoruz, bitiyor. Çok basit bir şey yani.
Ustamız sevmiş. <laughs> otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihimiz. Onur Bey'le e, tanışalı yaklaşık beş altı ay oldu. Sizlere de tanıştırmış olayım. Onur Bey bu çatı işinin arkadaşlar uzmanıdır. Sizlere genel anlamda sormak istiyorum. Çatı nasıl yapılmalı? Nasıl dizayn edilmeli?
Çatı şu şekilde dizayn edilmeli. Çatının nefes alabilmesi lazım. Suyu sorunsuz bir şekilde oluğa tahliye etmesi lazım. Aynı zamanda da estetik olması lazım.
Evet. Tabii arkamızda bir sürü çatı modeli var. Evet. İşin güzel tarafı. Ee, sanırım şıngılı da var. E, kilden yapılmış e, kiremit diye tabir ettiğimiz ve harçlı sistemle yapılmış çatılar var. Çekimini yaptığımız çatıda kuru mahya sistem değil mi? Onur Bey, kuru mahya sistem nedir? Bize ne avantaj sağlar harçlı sisteme göre?
Ya kuru mahya sistemi şudur. Birincisi mahyalar nefes alması gerekiyor çatının.
Mahya dediğimiz hangisi? Önce onu gösterelim.
Mahyalar, bu hattımız mahya oluyor. Yani kiremitlerin birleşim noktasının sonlandırmasına mahya deniliyor.
Evet.
Kuru mahya sistemi çatıya nefes aldırıyor. Az önce sizin sorduğunuz soruya cevabım da neydi? İşte çatının nefes alabilmesi lazım.
Evet.
Çatı mahyadan nefes alabilir.
Evet.
Alından nefes alabilir. Bir de şurada görmüş olduğunuz gibi havalandırma kiremitlerimiz var.
Evet.
Bu şekilde nefes alabilir. Bu sistem çatının nefes almasını sağlar. Dolayısıyla çatının alt katmanında terleme, rutubet, nem tarzı insan sağlığına zararlı şeylerin oluşumunu engeller.
Bu işten evvel altında herhalde bir beş on var. İleride görünüyor muydu acaba?
Evet, ileride görünüyor.
Evet.
Mahyanın yüksekliğine göre ayarlanıyor. Mahyalar firmaların kiremitine göre değişiklik gösterebiliyor yükseklikleri. Ona göre ayarlıyorlar. Daha sonra üzerine havalandırma bandını, mahya havalandırma bandı diye tabir ettiğimiz malzemeyi yapıştırıyorlar.
Onur Bey, zannedersem kuru mahyayla harçlı mahya sistemi arasında iki tane faktör var. Birisi bu zannedersem kelepçe mi?
Mahya tespit kancası.
Birisi kanca, mahya tespit kancası. Birisi de şuradaki bant.
Mahya bandımız.
Bu bantın en büyük esprisi suyu geçirmesin, aynı zamanda hava alsın diye.
Nefes alsın.
Yani bunu yapmadığın zaman aslında senin e, harçlı mahya sistemi gibi oluyor tabiri caizse.
Evet.
Ama e, şu aralarından vesaire bir yerinden eğer su girerse bu da onu engelliyor. Doğru mu?
Evet.
Ama diğer harçlı sistemde zaman içerisinde U V'den, yani güneş ışınlarından kaynaklı olarak ve rüzgardan, yağmurdan, kardan diyelim, e, dış etmenlerden kaynaklı harç dağılıyor, bozuluyor. E, nihayetinde aslında aşağı yukarı şu sisteme geliyor ama bantsız hale geliyor.
Dağılıyor, bozuluyor, çatlıyor. Evet.
Doğru mu anladık?
Doğru.
Tamam. Burada arkadaşlar çatının hava alması ve bu malzemenin de tabii kalkmaması için burada membran falan yapmışlar anladığım kadarıyla. Bunların böyle e, bu şekilde e, olmasının sebebi de ustamız yapıştırırken, ne kadar bunu düz yapmış olsa da yapıştırırken biraz açsın, şöyle iyi yapışsın diye zannedersem bu şekilde yapılmış malzememiz arkadaşlar bu. Ustamız şu an bakın çekiyor. Önce altını bir temizledi. Sonrasında da yani tozundan kurtulduk. Sonrasında da e, yapıştırma işlemine devam ediyor.
Harçlı sistem geçmişte kaldı. Şimdi harçlı sistem, evet, eskiden böyle ürünler yoktu. Ee, bunları üreten firmalar e, sektöre ayak uydurdu. Yeni ürünler çıkarttı. Hem estetiği daha iyi, pratik uygulanabilir. Ona baktığınızda da zaten e, harçlı sistemin kullanılmasına gerek yok. Yani e, harçlı sistemin halihazırda şu anda kullanılmasının en büyük sebebi kuru mahya sisteminin Türkiye'de bilinmiyor olması. Parasal olarak boyutuna baktığınızda da kuru mahya sistemi e, çatınızı yani daha lüks gösteriyor aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bir emek verilmiş gibi gösteriyor. Çünkü düşünsenize çatınıza bu- bunca para döküyorsunuz. Günün sonunda mahyayı harçlıyorsunuz.
Arkadaşlar e, kuru mahya sistemi kullanmak lazım. E, kısacası çünkü çatının hava alması lazım. Rutubetin, çatı arasındaki o kokuların olmaması için e, kesinlikle e, ben şahsım olarak kuru mahya sistemini tavsiye ediyorum.
Az önce ustamızın da anlattığı gibi çatıya kum, çimento çıkarırken kiremitleri kırıyorsunuz.
Ya tabii ona makara kuruyorsun, sistem kuruyorsun, alttan biri veriyor, üstten birisi alıyor falan.
Evet. Aynen öyle.
Tehlikeli, riskli.
Tehlikeli, riskli. E, onlara baktığınızda he, e, yani şimdi ustamız da arkadan uyarıyor, diyor ki bunu bir kişi yapıyor diyor. Bunları da mukayese ettiğinizde aslında kuru mahya sistemi çok ekonomik.
Onur Bey, e, inşallah bu e, bize anlatacağınız tek konu değildir. İlerleyen zamanlarda benim daha çok merak ettiğim konular var. Çünkü Türkiye çatı katını hiç kullanamayan bir ülke.